SA kardeşim.
Aleykümselam.
Aa, ben fatura yatırmaya geldim kardeşim.
Numarayı alayım.
Yaz kardeşim, 0 0519 519 19 19.
O ne biçim bir numara ya?
Ne biçim bir numara mı? Lan bu Çorumcell Atilla baba.
83 TL borcun çıkıyor.
Al kardeşim, buyur. Aha, para senin olsun.
Bu para sahte gibi ya.
Lan ne sahtesi oğlum? Ver lan şimdi bak. Ver, ver.
Sahte para makinesi vereyim.
Yok yok yok, bekleyin bekleyin, ver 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 ver. Bak parayı şöyle kıvırdım. Bak parayı şuraya böyle attım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bak sen buraya bak kanki. Parayı şimdi böyle açıyorum, tamam mı? Bak parayı böyle salladım salladım, sallanıyorsun, kullanıyorsun. Parayı böyle yaptım. Bak eğer bizim Atatürk'ün saçları hala bozulmadıysa bu para sahte değildir. Bak, bak, Bak bak bak, bu para sahte değildir.
Bu nasıl bir tespit ya?
Baksana duruyor onun saçları. Ha, bozulmadı neyse kanki bak. Lan Çorum merkez rahatına bakıyor herkes la oğlum. <laughs>
Abi paranı alsana.
Yok yok yok, para istemiyorum bak ha, para senin olsun. Zaten Atatürk'ün saçları bozuldu baba.
Vay anasına ya.
Lan vurur yüze ifadesi. Sorumluyuz, kendimizden sorumluyuz bir tanesi.
Sancıdır, hasretlik çok acıdır.
Neri Çorumlu musun?
Buralar yabancıdır, yabancıya sancıdır.
Lan plakamız 19 lan, Çorumluyuz, adamın dibiyiz lan kanki. Hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. <laughs>